Değerli arkadaşım, yeni videoya, yeni bir öğrenmeye hoş geldin. Şimdi <clears throat> biz bundan bir önceki videoda adjective ve adverb'lere bir giriş yaptık. Sıfatı, zarfı nasıl kullanıyoruz? Nelere bakıyoruz? Nasıl sıfat ve zarf yapıyoruz? Neleri niteliyor? Bunları söyledik. Güzel. Hangi soru aralığında çıkacağını söyledik. Nerelerde çıkacağını söyledik. Tekrardan devam ediyoruz. Şimdi asıl sana belki de soru kazandırabilecek kısım işte burası. O yüzden burayı lütfen dikkatli bir şekilde dinle, notunu güzel al. Şimdi <clears throat> nasıl yani hocam? Bunlar nasıl çıkıyor? Dedik ya sana, kelimelerden sonra senin bir grammar bölümün var. Cloze test'e kadar, bazen Y D S'de de cümle tamamlamaya kadar. Yine cloze test var tabii. Cloze test dahil. Şimdi bunlar şıklarda direkt olarak sana verilebilir. Yukarıdaki cümlede boşluğun sağında veya solunda verilebilir. Sana ortası sorulabilir. Bu yüzden burası önemli. Şimdi beni, beni dikkatli dinle. Dedik ki sıfatlar ve zarflar, isimleri, fiilleri, bazen de zarflarda sıfatları niteleyebiliyor dedik. Peki bunların kullanım alanları başka var mı? Tabii ki de var. Tahtaya bakıyorsun. So that, such that, as as kalıbı, the more, the more kalıbı ve direkt comparative superlative. Senin aslında belki bu Y D S öğrencileri veya dil sınıfı öğrencilerinin hakim olduğu ama yine de comparative superlative'in ne olduğunu, nasıl kullanıldığını biraz bahsederiz şu köşede. Zaten bildiğinizi ben biliyorum. Yani umarım biliyorsunuz ama anlatacağız, rahat olun. Şimdi so that, such that kalıbı, as as kalıbı, the more the more kalıbı. Bunların en önemlileri aslında bunlar. Çok başka ufak tefek detaylar var da ÖSYM daha çok bunların üzerinde duruyor. Cevapları bunlar yapıyor. Şimdi bunlar nedir? Nasıl kullanılır? Bir taktiği var mı? Var. Eğer sen so that ve such that'i cümlede görüyorsan yanına, yani that'ten sonra biz ne demiştik daha önceden? That alanlar kendisinden sonra gelenlere bir tam cümle alır. Güzel. Yani S V O fiil yükleme olan bir cümle alır. Peki hocam ben so that ve such that'ten sonra ne görebilirim? Ne görme olasılığım daha çok? Modal görme olasılığın daha çok. Nelerdi bunlar? May'lerdi, can'lerdi vesaire vesaire. İşte aklına gelen bütün modallar olabilir. Hocam so that, such that ne demek? Önemli olan bunlar demiştiniz. Şimdi bu ne demek biliyor musun? So that o kadar ki, such that o kadar ki anlamı katıyor. Hani o kadar böyle böyle ki, that'ten sonra aslında burası şöyle diyelim biz cümle içinde o kadar ki.
Cümle buradan devam ediyor. Peki hocam bu boşluklara ne getireceğim? Şimdi beni dikkatle dinle. So that ve such that çok karıştırılan ama şıklarda ikisinin de verildiği bir olay. Sıfatlar ve zarflarla kullanılabilen bir tür. Bazen de bağlaç olarak yerine geçiyor. Şimdi ikisi de o kadar ki anlamı katıyor ama kullanım alanları farklı. Unutma, eğer so that kalıbı varsa veya yukarıda so that kalıbını kullanacaksan ortada bir cümlecik olmamalı. Sadece kelimesel anlamda bir tane bir şeyle doldurman lazım. Nasıl yani hocam? Sen buraya ya adjective ya da zarf koyabilirsin. Yani buraya sen bir tane so good koyabilirsin veya so fast koyabilirsin. Bazen e, bazı sıfatları biz direkt olarak L Y ekiyle e, zarf yapamıyoruz. Yani fast, fastly olmuyor. Fast, fast olarak kalıyor. Hard, hardly olmuyor. Başka anlama gidiyor. Hardly neredeyse hiç anlamı katıyor. Hard, hard olarak kalıyor. Fast, fast olarak kalıyor. Far, far olarak kalıyor. Bunları ben değiştiremiyorum. Ama bunların içine yazabilirim. Yani so carefully that kullanabilirim. So hardworking kullanabilirim. So clever kullanabilirim. So crowded kullanabilirim. Bunlar sıfat ve zarflarım. O zaman ben diyeceğim ki so ve so that kalıbının arasında yalnızca kelimesel olarak kullanmam lazım. Tamam mı? Bu da cümlesel olarak o kadar iyi ki, o kadar hızlı ki anlamı katıyor. Şunu sil hocam, bir örnek yaz kafamızda iyice kalsın. Bak şimdi. Diyelim ki buraya clever. He is so clever that, o kadar zeki ki, o kadar akıllı ki he could. Bak ne dedik? Modallar gelebiliyordu daha çok. O bütün soruları he could do all the questions. İşte sınavdaki tüm soruları yapabiliyor. Ne olduğu için? O kadar akıllı ki, o kadar akıllı bir çocuk ki tüm soruları yapabiliyor. Neydi taktiğim? So that'ten sonra, such that'ten sonra orada bir modal ara. Eğer cümleden sonra, virgülden ve boşluktan sonra bir modal görüyorsan, hmm, bir dur düşün. Furkan Hoca demişti ki eğer so ve such that'ten sonra modal varsa ve orası boş bırakılıyorsa yüzde doksan orası so that veya such that'tir. Unutma. Deneme sınavlarını göreceksin. Soru bankalarında karşına çıkacak. ÖSYM'de sorduğu yıllar var. Bak şimdi. Dedik ki eğer so that kullanacaksan oraya bir tane cümle, bir tane kelimesi olarak kullanman lazım. Cümlecik kullanmayacaksın. Peki hocam such that ne? Such that de bunun cümlecik olarak, yani küçük arasında bir kelimesel fark var. Nasıl yani?
It is such good that diyemezsin. Nasıl demen lazım? It is such a good person. O kadar iyi bir insan ki diye kullanman lazım. Ha. He is such a good person that he helps everyone. Herkese yardım ediyor. Evet, farkı öğrendim. Gördün mü? So that ne kadar, such that ne kadar. So that bu kadar, such that uzun. Yani arada bir kelimesel olarak, bir cümlecik olarak küçük bir fark var. Tamam mı? Bir kalıp daha, bir, daha çok bir phrase olarak kullanılıyor such olan. Ama ikisi de o kadar ki anlamı katıyor ve kendisinden sonra modal olabilir. E, normal onu destekleyen bir fiil kullanılması lazım. Hocam as as kalıbı. As as kalıbı eşittir kadar anlamı katıyor ve arasına yine hem adjective hem de adverb, pardon, adverb alabilir. Nasıl yani hocam? He's as good as her. Onun kadar iyi. Onun kadar zeki. Onun kadar güzel. Fatma is as. Kullanım alanını da gör. As beautiful full as işte Ayşe. Ayşe kadar güzel. Bak burada ne yok? Üstünlük yok, değil mi? Evet. As, as kalıbı hocam. Araya ne girer? Hem adjective girer hem de adverb girer. Yani zarf da girer. Onun kadar iyi bir şekilde araba kullanıyor da diyebilirim. Fiilden sonra direkt olarak as'i sen kullanıyorsun. Güzel. Hocam efendim the more the more kalıbı Y D S sorusunda direkt şıkkın cevabı. Ben sana söyleyeyim. Çıktı. The more the less çıktı. Bak. <clears throat> Nereye yaz? Şuraya yaz. Hani deriz ya, ne kadar köfte o kadar ekmek. Ne kadar ekmek o kadar köfte, artık hangisi doğruysa. The more the more kalıbı. Ne kadar o kadar. O kadar şu kadar. Ne kadar çok o kadar çok. Ne kadar az o kadar az kalıbı. Yani ben bunu çevirirken ne kadar o kadar diye ne kadar nokta nokta o kadar kalıbını kullanabilirim. Bak ÖSYM sordu, haberin olsun. Ben olsam buraya bir yıldız atardım. O yüzden burası bir tık daha önemli. Peki hocam bundan bir tane örnek yazın, aklımızda kalsın. Yani şu the more'a bir cümlesi olarak bir örnek yazalım. Nasıl kullanabilirim hocam ben bunu? Şöyle desem mesela. Ne kadar kolay o kadar hızlı. Ne kadar hızlıysa benim için o kadar kolay cümlesi kullanmam lazım. Kullanmam lazım. Yani ne kadar o kadar bir kıyas yapıyorum. Bir korelasyon, bir ilişki var aralarında, tamam mı? Bak şimdi. Kullan hocam. Ben de göreyim. Tamam. The faster it is, the easier it is. Ne kadar hızlı o kadar kolay. Ne kadar o kadar kalıbı. Söylüyorum tekrardan. Sınavda çıktı. Haberin olsun. Şimdi burayı güzelce bir durdurup yazıyorsun. Burası önemli. Burası altı on altı arası bazen cloze test'te çıkan direkt şıklara koyulan so that'ler, such that'ler, the more, the more kalıpları, the more, the less kalıpları, as as kalıpları, more than kalıpları çıkacak. Şimdi tahtayı sileceğim. Çok az bir comparative, superlative yapıp artık senin adjective ve adverb'lerle alakalı bir sıkıntın kalmayacağını düşünüyorum ve önüne çıkan her soruyu şak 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 diye yapacağına eminim. Hadi bakalım tahtayı silelim, devam edelim. Evet, dedik ki comparative superlative'e biraz bakalım. Ondan sonra artık sıfatları, zarfları ne yapalım hocam? Bitirelim. Güzel. Bak şimdi. Comparative superlative'i aranızda bilenler mutlaka vardır. Ama yine hatırlatırım. Comparative bir şeyle nereden geliyor? Compare'den geliyor. Karşılaştırmaktan geliyor. Bir şeyle bir şeyi kıyaslamaktan geliyor. Süper adı üstünde. Süper, en, enlik derecesi, üstünlük derecesi, en iyi, en kötü, en akıllı, en işte güzel fark etmez. Diyeceğim ki süperlatif eşittir neydi? Enlik derecesi, üstünlük derecesi. Değil mi? Güzel. Yani ben hep burada enleri arayacağım. Komparatifde ne? Güzel. Karşılaştırma hocam. Yani bir şeyi bir şeyle ne yapma var? Kıyaslama var. Değil mi? Aynen öyle. Peki bunların formülleri var mı? Var. Komparatifde şöyle ayıralım. Ben tek heceli, bak şimdi burada yazıma sakın bakma. Ağzımla söylediğinde çıkan hece sayısına bak. Tamam mı? Bak şimdi. Easy. Easy. Bir kere de çıkıyor değil mi? O zaman diyeceğim ki eğer bir kere de çıkan, ağzımdan tek heceyle çıkan her kelimeye, her sıfata ben E R ekleyeceğim. Doğru mu? Yani ne olacak? Ama burada Y düşecek. Easier olacak. Birinci maddem bu. Eğer tek heceli ise ben E R ekiyle bunu, bunu uzatabilirim. Peki e, herhangi bir şey var mı hocam? Yani bir kullanım alanında başka bir ne kullanmam lazım? Ben komparatifde than ekini kullanmam lazım. Tamam mı? Şöyle cümlesi olarak uzatalım. Bak şimdi. Diyelim ki using iPhone. Bak başa ing kullandım. Neydi bu? Gerund infinitive değil mi? iPhone kullanmak öznesi konumunda kullanıyorum. Using iPhone is easier than using Android. Katılanlar katılmayanlar olabilir. iPhone kullanmak Android telefon kullanmaktan daha kolay, değil mi? Ne kullandım burada? Than hocam. Güzel. O zaman ben tüm E R kalıplarını gördüğümde, tüm more kalıplarını gördüğümde burada bir Than arayacağım. Ney hariç? The more, the more kalıbı hariç. The less, the less kalıbı hariç. Bu ne kadar o kadar yazmıştık ki az önce. O kalıplar hariç. Bak şimdi. Comparative superlative'deki ilk maddem tek heceli ise E R getiriyorum. Çok heceli ise more getiriyorum. Buna çok heceli yazabiliriz. Kullanım alanında using iPhone is fiilimi kullanıyorum. Getiriyorum sıfatımı. Tabii comparative ile kıyasladım. Ve bak unutma. Than'i ne, neye getirmişim? Kullandığım şeye göre. Neyle kıyaslıyorsam onun hemen bir öncesine getiriyorum. Çünkü Türkçe düşünsene. İşte Ferrari bilmem neden daha pahalı. Bir şeyden pahalı değil mi? Android ten, den, den. Buradaki den, tentan, denden eki getiriyor cümleye. Dedik ki çok hecelilerde de more. Bak unutma, yazılırken değil, hecelerken aklına gelecek. Tamam mı? Şöyle hemen yaz hocam. Dangerous, tehlikeli. Dangerous. Oho, iki üç tane var hocam. O zaman diyeceksin ki ben bunun başına more getirmem lazım. Tamam. O zaman ne diyelim? Doing bungee jumping is more, değil mi? Dangerous than trekking. Trekking yapmaktan daha tehlikeli. Ne? Bungee jumping yapmak. More dangerous than. O zaman more neye geliyormuş? Çok hecelilere. Yazımı uzun olanlara değil, bak bu karıştırılıyor. Hocam bu çok kısa yazılmış. O zaman kesin E R'dir. Hayır, belki olmayabilir. Cheap mesela. Çok kısa yazılmış. Big gibi, look gibi kısa, küçük cümleler değil. Cheap. Ama insan diyor ki bazen bu kısa mı uzun mu? O yüzden hece sayısına bak. Tamam mı? Tamam hocam. Doing bungee jumping is more dangerous than trekking veya doing trekking. Tamam mı? İkinci maddem de bu. Bir şeyi bir şeyle kıyaslama. Bunu sen hem adjective'de yapabilirsin hem de adverb'de yapabilirsin. Yani burada e, dangerously de olur. Tamam mı? Onda sıkıntı yapma. Easier, easily de olur. Yani sıfat ve zarf sen bunun arasında kullanılır. Çok detaya kaçmıyorum zaten, bildiğini biliyorum. Hocam süperlatif ne? Gel bir taklit edelim, sonra onu değinelim. Evet hocam, bir de süperlatif anlatın kısaca. Onu da hemen artık sıfatları, zarfları bitirelim. Ne demiştik? Enlik ve üstünlük derecesi. O zaman ben her şeyin neyini? En iyisini, en kötüsünü alacağım. Güzel. Bunun peki hocam bir taktiği var mı? Var. Eğer tek heceliyse unutma. Eğer tek heceliyse ben bu sefer E R getirmiyorum. Ya S T getiriyorum ya da E S T getiriyorum. Neye göre? Sıfatın veya zarfın bitimine göre. Sondaki kelimeye göre. Nasıl yani hocam? Belli başlı e, nasıl diyeyim, irregular sıfat ve zarflarımız var. Aslında bunu biliyorsun muhtemelen. Şu köşeye yazalım. Mesela comparative'de good, bad neye dönüyor hocam? Better'a dönüyor.
Bad de neye dönüyor? Worse'e dönüyor hocam. Superlative'de neye dönüyor? Good. Hocam better. Hayır. The best'e dönüyor. Good, bad de neye dönüyor? The worst'e dönüyor. O zaman ben mutlaka süperlatifte ne kullanmam lazımdı? Güzel. The kullanmam lazım. Neye koyarsan koy. Tek heceliye de koyarsan, çok heceliye de koyarsan başına the getirmen lazım. Bu sefer burada ne yok? Güzel. Than yok değil mi? Çünkü artık ben bir şey kıyaslamıyorum. Ne arıyorum? Enlik, üstünlük derecesini arıyorum. Her şeyin en iyisini arıyorum. Tamam. O zaman dedik ki tek heceli ise S T veya E S T getir hocam. Tamam. Hemen küçük bir örnek. Big ne? Büyük. Tek heceli mi? Tek heceli. O zaman başına dedik ki başına hocam the getir, the biggest yap hocam. Bak buraya E S T geldi. Sıfatın bitimine göre burada da G türedi. Çünkü the biggest olmuyor. The biggest oluyor. Hocam efendim çok heceliyse ne olacak? Buraya da ne getiriyorduk önceden? More getiriyorduk. Şimdi ne getireceğiz? Most getireceğiz. Ama başına ne olması lazım illaki? The. Kullan hocam. The most <clears throat> The most exciting thing in the world is the most exciting thing in the world is traveling all around the world. Dünyanın her yerini turlamak, gezmektir, ziyaret etmektir, seyahat etmektir. Şimdi dedik ki eğer tek heceli ise E S T ve S T, eğer çok heceli ise <clears throat> most getir. Ama ne vardı hep başında? Güzel. Her zaman başında bir the var. Ne yok? Than yok. The most exciting. Exciting. Çok heceli hocam. Tamam. Getir o zaman buraya. Bu şekilde ben bunu kullanabilirim. Başında ne var? Most var. Niye? Çok heceli. O yüzden. <coughs> The most exciting thing in the world. Şuraya kadar ne? Benim öznem. Dünyadaki en heyecan verici şey is artık geldi. Traveling all around the world. Tüm dünyayı gezmek. Tamam. Olay bu. Comparative superlative, yani en kaba tabiriyle bu. Yine sana comparative superlative'i ÖSYM direkt olarak sormayacak. Senin belki lisendeki, ortaokuldaki hocan sorabilir. Şimdi adjective adverb'ler bitti. Kullanım alanlarına değindik. Farklarına değindik. En önemlileri so that, such that, as as kalıbı, the more, the less kalıbı. Bunlara dikkat ediyorsun. Diğer videolarda o zaman görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Bay bay.